TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Can'la Lüzumsuz İcatlar adlı <laughs> programımıza hoş geldiniz. Can yine enteresan bir şey bulup gelmişsin.
Eyvallah. Bak lüzumsuz değil ama çok şahane. Bu sefer bunu satacağıma inanıyorum sizlere. <laughs> Mevsim yaz artık. Havalar ısındı.
Evet.
Birçok insanın gözünü bisiklet bürüdü. Dışarı atalım kendimizi, aktiviteler yapalım, işte fazla kilolarımızı yakalım hesabı. Bir takım faaliyetler baş gösterdi. Bisikletçinin en önemli sıkıntısı alet takımı.
Hı hı.
Sağda solda işte başına bir hal geldiği zaman, vida gevşediği zaman elleriniz yetmiyor sıkmaya.
Tamam.
Bir tornavida takımı taşımak istediğiniz zaman da çok ciddi yer kaplıyor bu ağırlık.
Hı.
Biliyorsunuz iyi bisikletlerde gram sayılır.
Hı.
Yol uzadıkça da o her tornavida daha da ağırmış gibi gelir. Yani gün sonunda bir kere iki kere ihtiyacınız olur ama o alet çantasının yanınızda olması çok ciddi bir güven şeydir. Bu yüzden İsviçre çakılarının da çok ciddi şeyleri yok, çözümleri yok bu ihtiyacı karşılayacak.
Hı.
Ne bileyim ciddi hani toplu alet kombinasyonları da farklı farklı üreticilerin sunduğu alternatifleri var ama yine büyük, ağır ve kaba. Bunu buldum, bayıldım.
Hı. Ne bu?
Amerikan menşeli bir anahtar.
Ringtool.
Ringtool diyelim. Türkçesi işte oval anahtar mı olsun, nasıl olsun.
Hı, olabilir.
İçinde ihtiyacınız olacak her şey var.
Al göster kameraya.
Kullanırken evet. Çelik son derece şey zaten sağlam, sert bir alaşım tercih edilmiş.
Sağlam.
Epeyce de ağır. Yani boyuna şey yapmayın, bakmayın. Hafif bir şey değil. Üzerinde 8 milimetreden başlıyor. Bisiklet üzerinde kullanacağınız her türlü alyan boyu 3 milimetreye kadar var. Normal şey var, yıldız tornavida var ve düz ağızlı tornavida var. Ben sadece aynı zamanda Torx şey de var, açacağı da var.
Evet.
Bunun yanında, aynen öyle.
T25 diyor.
Bunun yanında iki tane de çentik telli jantın herhangi başına musibet gelirse ondan da şey yapabilmek adına, ilgilenebilmek adına şeyleri var.
Hı.
Yani fonksiyonları var.
Yani şöyle bir şey var. Sen bisiklet için anlatıyorsan onun üstündeki bir sürü şeyi de başka işleri de yaparsın.
Onu diyeceğim. Ben modelci yönümle şey yaptım.
Hı.
Kendim aktif bisiklet kullanıcısı değilim an itibariyle ama uzaktan kumandalı arabanın vidaları özellikle 3 milim 4 milim lazım oluyor. Gün içinde hani bir taraf gevşeyecek diye ben de yanımda 2-3 tane tornavidayla dolaşıyordum.
Hı. Alyan mı kullanıyorsun?
Tabii alyanlar daha sağlam.
Hı. 3 milim, 4 milim, 5 milim, 6 milim, 8 milim demiş.
Aynen öyle. Şunu söyleyebilirim Murat abi. Çok farklı türden tornavida kullanma imkanım oldu geçen yıllar boyunca. Farklı firmaların farklı farklı kalite seviyelerinden. Bu gerçekten iyi. Yani döküm şeyi, malzemenin sertliği gayet güzel.
Hı.
Vidayı çok iyi kavruyor. Hiç diş atlamadan birçok şeyi sıkabilirsiniz.
Ağzı bozulmaz diyorsun.
Yok. Vidayı da bozmaz. <laughs> Gayet güzel kullanılır. O konuda
Hatta şey falan gibi bir şey gördüm ben sitesinde. Drill demiş. Yani bir şeyin matkabın ucuna falan takıp
Ya matkabın ucuna değil de elle şöyle acil durumda.
Şey yani ya da işte yani matkap gibi yani bir şey delmen gerekse acil durumda senin dediğin gibi yani onun için değil ama dayanır.
Aynen öyle. Sağlam bir malzeme. Aklınızda bulunsun yani şey olarak da işte cam kırmak gerekir, bir şey olmak, imdat çekicini aramak yerine şundan şey yaparsanız sivri tarafı gayet işe yarayacaktır. Sağlam malzeme. Çok hoşuma gitti. Bir de üzerine bonus olarak tabii susadığınız anda şişe kapağını açabileceğiniz şey eklenmiş ortasına. Madem bunu bu kadar yaptık, orası da boş geçmesin diye. Murat abi, tasarım yüksek torka elverişli ama sen az evvel dedin hani bunu elimiz acımaz mı?
Hmm. Elimiz acır ya.
Ortası yuvarlak, ortasına herhangi bir çubuğu sokarak da tork alabileceğimiz sağlamlığı sunuyor.
Ha, çevirirsin.
Aynen öyle. Her vidayı sıkmaya son derece kullanışlı. Ha, bizim çok umurumuzda mı bilmiyorum ama sitenin teması Amerikan milliyetçiliği üzerine.
Ha.
Benim hoşuma giden şey, diyorlar ki asla işte deniz aşırı şey yok, bizim işimiz yok. Her şeyimizi burada tasarladık, burada ürettik, burada yaptık.
Ha, Amerikan malı diyor her şey.
Amerikan malı ama metrik. <laughs> O hoşuma gitti.
Evet doğru.
Bizim vidalarda kullanabileceğimiz için. Ve aldım bir tane.
Kaç para?
Bu 32 dolar.
Oh.
Bu ama serinin özel rengi sarı. Sitelerinde de belirtmişler. Grisi var 28 dolara, aynı fiyata siyahı var. Bu sarısının bir kısmını fiyatının Afrika'da susuzluktan muzdarip beldelere sondaj, artezyen kuyusu açmaya vakfediyorlarmış.
Hı.
Ne kadar olduğunu yazmıyor ama işte sazan.avi diyerek ben de oraya atlamış bulundum. Kaliteli bir tornavida setinden çok daha ucuz. Yani işinizi görecek pahalı bisikletlerin vidalarına kıymak istemezler. Ucuz tornavida sokmak istemezler. Ne demek istediğimi kullanıcılar çok rahat anlayacaktır. O vidalarla rahat kullanabileceğiniz, taşıması hafif, anahtarlık olarak çok hani sağınızda solunuzda sırıtmayan.
Yok. Şey olabilir. Anahtar olursa ben onu kesin birkaç seferden sonra kotumu delerim. Yani onu ben öyle tavsiye etmem şahsen.
İllaki. Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Hani dışında köstek falan pantolonun yanından sallayan varsa şey kullanan, bisiklet kullanan dostlarımıza tavsiye edebileceğim bir ürün.
Hmm. Bununla mı geliyor? Bu kadar değil mi?
Aynen öyle.
Başka bir şey yok.
Yok, kargo yani şeyi hiç problem olmuyor.
Poşetle mi gelmiş? Geldi.
Tabii poşete sarılı işte bu zarfın içinde.
O, direkt sitesinden mi sipariş ettin?
Direkt sitesi. Başka yani 1 dolar 2 dolar.
Kaç para kargo? Ha.
Şey tutmuyor yani zarf olduğu için tam meblağı da hatırlamıyorum doğrusu ama yani o marjda bir şey ödedim.
Hmm. Zaten onun parasını burada fazlasıyla almış senden hani.
Kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle. Ama şey yani kullanılan ürünü o açıdan bunun takdiri de çıkacaktır çok yakında. Bu malzemenin tasarımından ziyade, bu aletin tasarımından ziyade aynen öyle alaşımı mesele.
Çıkar tabii. Alaşımı mı diyorsun?
Bunun alaşımı çok iyi. Şeyleri de çok keskin, kalıpları da çok keskin. Pahalı vidalarınızda, pahalı aletinizde çok rahat kullanabilirsiniz.
Reductivist .com.
Hı hı. Sitede linkini vereceğiz aşağıda.
Şey de bu, sitesi de bu. Hemen veririz.
Yani tasarım son derece sade, basit. Başka ürünleri de yok.
Adamın başka bir işi var mı?
Galiba yok. Bunu garajında yapmış bile olabilir.
Yani.
Ben sana söyleyeyim ama iyi yapmış.
<laughs>
Helal olsun. <laughs>
Yani bu ürünü satıyorlar. Bu olay bu yani.
Şimdilik bundan ibaret site. Bunun renkleri var işte çok uğraşırsan.
He.
Kaplaması çok sağlam. Çizilmiyor.
Çizilmiyor diyorsun.
Şişe kapağı, işte vida bana mısın demiyor. Düşür istersen üstüne bas. Hiçbir şey yok. Yani bu tip şeyleri takipte olmakta fayda var. <laughs> Herhangi acil durum anında işte benim uzun yıllardır aradığım bir şeydi.
Ya sana bir şey diyeyim mi Can? Bunu şimdi biz yollayalım İsmail Ozan İzci'ye. Bunu yapar bize yollar.
Bak yapar yollar ama mesele şu, aynı kalitede aynı fiyata yapamaz.
<laughs>
Yani yine
Kalitede yapar bence de fiyatını da yapamayabilir.
tabii fiyatını tutturmaz. Daha pahalıya gelir. Seri üretmesi lazım. Hazır yapılmışı varken de o yüzden çok gerek yok <laughs> kurcalamaya.
Peki Can, sen diyorsun ki ben bunu kullanacağım, memnun kaldım.
Hı hı.
Tavsiye de ediyorsun.
Tavsiye de ediyorum. Denedim.
Özellikle modelcilere diyorsun.
Aynen öyle. Benim model araçlarımda bütün vidalarımı söktü attı. Sıkıntısız kullandım. Hani yanımda taşıdığım alet çantamda bana epeyce bir işte yarım kilo kadar hafifleme sağlayacak seyahatimde.
Güzel. İsteyenler oradan baksın. Reductivist.com tekrar söyleyelim.
Öyle. Bilhassa işte bisikletçiler düşünülerek tasarlandığını da kendileri belirtiyor zaten. O konuda şey yapabilirsiniz. Güvenebilirsiniz bu alete.
Peki o zaman bir sonraki icat çıkardığında görüşmek üzere.
Bence gerekli.
<laughs>
Siz bakmayın Murat abiye. Görüşmek üzere.